Hoş geldiniz. Bugün Brotato'yla karşınızdayım. Yeni birkaç tane karakterimiz var. Onları denemek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Çaylak. Her seviye atladığımda iki yakın saldırı hasarı, bir tane menzilli hasarı, bir tane element hasarı, bir tane mühendislik sağlıyor. Ama her seviye atladığımda canım eksi iki birim azalıyor. Yani bu karakterde cana abanmamız gerekecek. İlginç bir karakter. Özellikle yakın saldırı konusunda bu arkadaşı geliştirebiliriz. Çünkü mesela on level olduğunda artı yirmi yakın saldırı verecek. Bu güzel bir rakam gibi geldi. Merak ettim. Şimdi yakın saldırı, silahsız sınıf yakın saldırı dediği için silahsız sınıfta mı alacağım? Yok, yakın saldırı yazanlardan alacağım menzilde. Hmm, bak şimşek bıçağı da yakın saldırı diye geçiyormuş. Bu da mı yakın? Evet, bu da yakınmış. Ama onlar çok yavaş silahlar. Öldürdüğün her yirmi düşman için artı bir max sağlık. Ama bu menzilliye giriyor. Hmm, yakın saldırı silahı. O zaman şu bıçak olabilir. Şu olabilir. Ya da şu olabilir. Şunlar çok yavaş silahlar. Bu da zıplama mıplama muhabbeti var. Deneyelim, şununla oynayalım bakalım. Seviye birde oynayalım. Henüz, henüz daha seviye bir hiç geçemedik. Belki geçeriz. Bayağı yavaş bıçak atıyormuş be. Lan ölsene. Hı. Bıçak doğru bir tercih miydi emin olamadım şu an. Olur, alalım. Sağlık alalım. T P alalım. Bıçak alalım. Şimdilik iyiyiz. Devam. Bayağı hasar alıyoruz. Tabii zırh falan olmayınca normal sanırım. Şimdi sağlığımız her bölümde azalacak. Şu an on bir. Şu an on bir. Yakın saldırım da eksi üç. Niye lan? Menzilim eksi sekiz. Aldığım şeylerden kaynaklanıyor herhalde. Bir sağlığa verelim. T P alalım. Bir de şunu alalım diyecektim. Alamıyoruz. Kilitledim. Devam.
Ne güzel karakterler açmıştım Xbox Game Pass'te. Ama multiplayer oynayabilmek için Steam'e geçtik. Steam'e geçince karakterler gitti. O yüzden karakterleri açmak için baştan başlamamız gerekti. Saldırı hızımızı artıralım. Max sağlığım on iki. Şimdi üç alsam hiçbir işe yaramayacak. Ne yapsak bilemedim ha. Mecbur şimdi çevirdik çevirdik. Sağlık aldık. Bıçak alalım. Yakındaki bir düşmana daha etki eder. Ama yanma kullanmıyorum ben. Patlama da kullanmıyorum. Gidelim. Zorlu bir karakter olacak. Canım on beş. Ben menzilli karakterlerle daha iyi oynuyorum. Daha rahat oynuyorum. Düşmanların yakınına girmek biraz beni zorluyor. Artı altı can. Bu iyi. Şans. Hadi güzel bir şey gelsin ya. Parayı bitirdik. Bir şey gelmedi. Can çalma yapalım da bari canımız artar. Artı on beş max sağlık. Artı sekiz düşman hızı. Bu güzelmiş. Bunu kilitleyelim. Mühendislik yapamıyoruz. Bu olmaz. Devam. Karakter düşündüğüm kadar efektif çıkmadı. En azından bir bıçakla bir iki kişiyi kesebiliyor. Bu da bir artı. Bıçağın delme hasarı var sanırım. Bir de şu şimşek sıçraması muhabbeti iş görüyor gibi. beşe kadar geldik hayırlısıyla. Bir hız alalım. Koşmamız hızlansın. Şu canı alalım. Şunu kilitleyelim. Haydut hançeri. Düşmanı kritik vuruşta öldürünce yüzde elli altı olasılıkla bir malzeme kazanırsın. İlginç. Devam.
Oyunla ilgili çok fazla detay var. Her karakterin kullanabileceği silahları falan oturup düzgün düşünmek lazım. Açıkçası ben çok düşünmüyorum bunun üzerine. Sadece kendi oyun tarzıma uygun silahları seçmeye çalışıyorum. Genelde de menzilli oynuyorum o yüzden. Ama arada değişiklik yapmak iyidir. Lan. Öleceğim şimdi. Canım kaça düştü benim? Şu an otuz bir. Şunu geçelim. Bunu geçelim. Can çalma ekleyelim. Kritik ekleyelim. Saldırı hızı, kritik, menzil, eksi iki sağlık yenileme. Sağlık yenilemem sıfır. Eksiye düşünce ne oluyor? Çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Şu kilitli kalsın. Şunu da kilitleyelim. Devam. Her geçen saniye canım azalmaz herhalde eksiye düşünce. Oha. Hepsi bir anda üstüme koştu. Hadi can çık şuradan bir tane. Tamam. Şu koşanlara biraz dikkat etmek lazım. Oğlum bak git. Vallahi kovalıyorlar ha. Lan. Lan. Kaç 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 kaç. Buradan geç. Aradan geç. Helal be. Amerikan futbolu oynar gibi kaçtım aradan. Kritik element menzilli hasar. Şu hasarın ne olduğunu çözemedik. Bu ikisini de destekliyordur diye düşünerek aldım ama inşallah öyledir. Yenileyelim. Özel düşmanlarla artı sekiz hasar. Olur ya. Hadi bakalım. Bakalım ne kadar özel bir düşman bunlar. Oba. Bayağı özelmiş. Lan lan. Ben toplardan kaçma işini beceremiyorum. Bir durun ya. Şunlara bir bıçak atayım derken gideceğim.
Can çalma, can yenileme bir şey yok mu ya? Kutu mutu. Vallahi hiç can yok etrafta. Ah geldi. Tamam, yedi can. Şuradan kaçayım. yirmi saniye var. Öldüm herhalde. Şu canı alayım. Şuradan bir daha kaçayım. One minute. on saniye. Şu ana kadar iyi kaçtım. Dayandım demiyorum, kaçtım diyorum. Çünkü buna dayanmak denmez. Şu an kaçıyorum. Harbiden kaçtım ha. Tebrik eder, başarılarımın devamını dilerim. İlginçti. Sağlığım kaç? yirmi dokuz. Yenile. Yenile. Sağlık yenileme eksik. Onu artıya çıkaramam ben. Hız alayım bari de koştururuz etrafta. Kaçarken iyi olur. Burada bir şey yok. Şansı boş ver, alev boş ver. Mantıklı bir şey gelmedi. Güçsüz kaldı karakter ya. Ama bir umut devam ediyorum. Aslında bir araya getirdiğim zaman iyi adam kesiyorum da. Bir araya getirmek için çok yaklaşmam gerekiyor. Yaklaşamıyorum. Hadi oğlum. Bence başarabilirim. Ah be. Yok, yakın karakterlerle oynayamıyorum. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde menzilli karakterle devam edelim.